Alaaddin'in sihirli lambası. Çok uzun yıllar önce çok uzak bir ülkede Alaaddin adında bir çocuk annesiyle birlikte yaşarmış. Çok yoksullarmış. Zavallı annesi gün boyu zor şartlarda çalışırken Alaaddin de iş bulmak için pazar meydanında dolaşıp dururmuş. Günlerden bir gün Alaaddin iş aramaktan yorulmuş. Arkadaşlarıyla oyun oynamaya başlamış. Bu sırada yabancı bir adam yanına gelmiş. Kafasında pırlanta taşlarla süslü bir şapka olan adamın gözleri kömür gibi karaymış. "İş mi arıyorsun?" diye sormuş adam. "Evet efendim, işe ihtiyacım var" diye cevaplamış Alaaddin. "Sana göre bir işim var, çok para kazanacaksın" demiş adam. "Teşekkür ederim, hemen geliyorum" diye sevinçle cevaplamış Alaaddin. "Öyleyse gidelim" demiş adam. Alaaddin ve adam köyün dışına kadar yürümüşler. Bir taş yığınının yanında durmuşlar. Adam bir taşı kaldırmış. "Bu çok dar bir geçit, ancak sen girebilirsin" demiş. "Bu geçitten geçecek, mağaranın içindeki lambayı alıp getireceksin. Sakın korkma. Bu altın yüzüğü al, seni koruyacaktır." Adam parmağındaki yüzüğü çıkarıp Alaaddin'e vermiş. Alaaddin yüzüğü parmağına takıp daracık geçitten sürünerek mağaraya girmiş. Mağara içinde değerli taşlar ve altın mücevherler olan sandıklarla doluymuş. Alaaddin gözlerine inanamamış. Daha önce hiç böyle bir hazine görmemiş. Bir süre sonra adam, "Lamba, Alaaddin bana lambayı getir" diye seslenmiş. Alaaddin etrafına bakınmış ve bir sandığın üzerinde duran eski bir lamba görmüş. Hemen lambayı almış. Fakat bir süre düşündükten sonra mağaradan çıkmadan önce ceplerini altınlarla doldurmaya karar vermiş. "Acele et" diye bağırmış adam sabırsızlıkla. "Geliyorum" diye cevaplamış Alaaddin dar geçitten sürünerek dışarı çıkmaya çalışırken. "Çıkmama yardım etmek için bana elinizi uzatın." "Hayır, önce bana lambayı ver" diye bağırmış adam. Korkuya kapılan Alaaddin lambayı cebine koyup tekrar mağaraya inmiş. "Yabancı beni kandırdı. Öyleyse ben de ona lambayı götürmem" diye söylenmiş Alaaddin. Çok kısa bir süre sonra bir gürültü duymuş ve mağara birden kapkaranlık olmuş. İyice öfkelenen adam geçidi taşla kapatmış. "Madem mağara o kadar çok hoşuna gitti, öyleyse sonsuza kadar orada kal" diye bağırarak oradan ayrılmış adam. Karanlık mağarada bir başına kalan Alaaddin ağlamaya başlamış. "Niçin kapkara gözleri olan bu adama inandım ki?" diye gözyaşları içinde söylenmeye başlamış.
Alaaddin gözyaşları içinde üşüyen ellerini ovuşturarak ısıtmaya çalışmış. Fakat birden parmağındaki yüzük parlamaya başlamış. Işıl ışıl parlayan yüzükten çıkan dumanların arasından bir cin görünmüş. "Ben yüzük ciniyim" demiş cin. "Bir dilek dile ve onu yerine getireyim." "Evime gitmek istiyorum" diye fısıldamış Alaaddin korku içinde. Alaaddin henüz sözünü bitirmeden kendisini evinde annesinin yanında bulmuş. Başından geçenleri annesine anlatmış. Fakat annesi ona inanmamış. Bunun üzerine Alaaddin cebinde getirdiği lambayı annesine vermiş. "Lambayı temizleyip pazarda satalım, yiyecek alırız" demiş annesi. Annesi bezle lambayı temizlemeye başlamış. Lambayı 3 defa bezle iyice ovup parlatmış. Bu sırada yüzük cininden çok daha büyük bir cin dumanların arasından lambanın içinden çıkmış. "Ben lamba ciniyim" demiş cin. "Bir dilek dileyin ve onu yerine getireyim." "Karnımız çok aç, hiç yiyeceğimiz yok" demiş Alaaddin. Alaaddin sözlerini bitirir bitirmez evin ortasında üzerinde çeşit çeşit yiyecek olan bir sofra belirmiş. O günden sonra Alaaddin sihirli lamba sayesinde annesinin her isteğini yerine getirmiş. Sadece lambayı 3 defa ovarak tüm dilekleri gerçekleşiyormuş. Artık Alaaddin ve annesinin yoksul olduğu günler geçmişte kalmış. Bir süre sonra Alaaddin yeni maceralara atılmaya karar vermiş. Lambasını da yanından hiç ayırmamış.